Arkadaşlar, bu videomuzda da sizlere Siemens'in IQ500 bulaşık makinesinde bazı temel ayarlar nasıl değiştirilebiliyor onu göstereceğim. Nedir bu temel ayarlar? Su sertlik ayarı, yani tuz ayarı, parlatıcı ayarı, kurutma kademe ayarı ve Wi-Fi resetleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızı açıyoruz on-off düğmesinden. Cihazımızı açtıktan sonra şurada bir setup 3 saniye diye bir düğmemiz var. Bu düğmeye 3 saniye basıyoruz. 3 saniye bastıktan sonra ekranda H04 yazdı. Arkadaşlar, bu H04 fabrikadan çıkış ayarı su sertlik ayarıdır. Yani tuz ayarı da diyebiliyoruz. Siz bunu evinizdeki suyun sertliğine göre değiştirmeniz lazım. Bunu ayarlamak için yani ya montaj esnasında servis evinizin kirecini ölçecek suyunun ya da internetten bulunduğunuz bölgedeki suyun sertliğini öğrenip makineye ayar yapacaksınız. Üçü bir arada kullanıyorsanız özellikle ve yazlık bölgelerde yaşamıyorsanız genellikle bu oranı düşürüyoruz. Yazlık bölgelerde çünkü bu oran 0.6-0.7'ye kadar çıkması lazım. Aksi takdirde bulaşıklarınız çizilebilir. Start tuşuna basaraktan bu ayar değiştirebiliyor. En yüksek H07'dir. En düşük de H00'dır. H00'da makine tuz kullanmaz. Fabrika ayarımıza geri döndük. Setup tuşuna bir daha bastım. R. R arkadaşlar parlatıcı ayarı. Eğer bulaşıklarınızda gökkuşağı gibi renklenme oluşuyorsa bilin ki parlatıcı ayarınız düşüktür, yüksektir. Yüksek olduğu için düşürmeniz gerekir. Yani R04'e R03'e. Ama bulaşıklarınızda su lekeleri kalıyorsa, su damlası gibi lekeler, o zaman da burayı yükseltmemiz gerekiyor. Sorun çözmek için parlatıcı ayarını yükseltmemiz lazım. Start tuşuna bastığım zaman 0.6 diye yükseldi ve en düşüğe geri döndü. Buradan yine ayar yapabilirsiniz. Fabrika ayarı R05. Setup tuşuna bir daha bastım. D çıktı. D'nin karşılığı şu: kurutma kademe ayarı. Az kurutuyor da kurutmasından şikayetçiyseniz bu D'yi start'a basaraktan 1 yapıyorsunuz ve kurutma kademesini yükseltmiş oluyorsunuz. Bu durum makinedeki program süresini uzatır ve sizlerin kurutma sorununuza yardımcı olur. Normalde ayarımız D00 olarak fabrikadan çıkıyor.
Bir de RE var. Yani resetleme. Burada da makinenin Wi-Fi'sini resetleyebiliyorsunuz. Bunun için de start'a basmanız gerekiyor. Start'a bastığınız zaman bu telefondan ya da tabletten kullandığınız Home Connect programındaki ayarları sıfırlamış oluyorsunuz. Onu da göstereyim. Yani yapmanız gereken RE getirip start'a bastığınız zaman Wi-Fi ayarlarını resetlemiş oluyor. Yes diye ekrana çıktı. Gördüğünüz gibi resetlemeye başladı. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Sizler de videomuzu beğenerekten kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.